Yanmadı. Evet, şimdi öylesine ansızın bir canlı yayın açtım. Ee, <laughs> canlı yayın açmak öylesine içimden geldi. Normalde video olarak çekecektim ama madem hazır dinleyenler arasından sorular gelirse onlara da anında cevaplayayım diye canlı yayın şeklinde yapmak istedim. Habersiz bir canlı yayın olduğundan çok kişinin katılmasını beklemiyorum zaten. E, bu arada yorumlar gözüküyor mu? Hmm. Vallahi iki kişi var. Biri yorum atsa belki <laughs> görebilirim de. Emin değilim. Neyse. E, bugünkü konumuz Türkçe matematik okumak. E, esenlikler, iyi akşamlar. E, yabancı dil. Bu matematik okuma konusundaki yabancı dil. E, ve işte bu yabancı dilin önemi biraz daha. Türkçe matematik okumak. E, Hacettepe Matematik'te okuyorum. Bilmeyenler için öncelikle oradan şey yapayım. Bölümün, bölüm Türkçe. Hacettepe Matematik Türkçe. E, bu şekilde bir kendimi tanıtayım. Bu soruyu bana iki üç gün öncesinde Ervin diye biri sormuştu. YouTube'da bunun hakkında video çeker misin diye. Ben de çekmek istemiştim. Ben gerçi dışarıda çekmek istemiştim videoyu. Hep bu ortamda değil yani. Biraz iç karartıcı bir ortam olarak değerlendirilebilir çünkü. Odadayım, yurt odasında. O yüzden onu çekerim çekemem derken şimdi buraya geldik. Yani burada çekmek zorunda kaldım. Çünkü dışarı çıkmadım çok bir iki gündür. Kahvemi aldım. <laughs> Bir tane de tütsü yaktım. Şöyle göstereyim. Tütsü meraklısıyımdır bu arada. Bu yedi çakra. Aynen yedi çakradan yakmıştım.
Allah. Şunu sabitleyip konuya başlayayım. Şimdi e, Türkçe matematik okumak. Önce buradan başlayalım. Hatta önce Hacettepe Matematik. E, ben şu an birinci sınıf öğrencisiyim. Birinci sınıftaki bilgilerime dayanarak bu Hacettepe Matematik'teki matematik eğitiminden başlayayım. Öyle planlıyorum. Ondan sonra İngilizcenin önemine doğru gideyim. Öyle bir şey yapabilirim. Tamam. E, Hacettepe'de matematik. Şimdi birinci sınıf öğrencisisin aslında. Çok bir deneyimin yok, değil mi? Muhtemelen izleyenler olarak da siz de öyle düşünüyorsunuz. E, zaten yorumladığım, bildiğim kadarıyla cevaplayacağım. Belki dördüncü sınıfa gelince fikirlerim değişebilir tabii ki. Şimdi birinci sınıf için biz şu an gördüğümüz dersler analiz bir, soyut matematik bir ve analitik geometri bir. Bir de zorunlu olarak fizik, edebiyat e, ve bilişim teknolojileri dersi diye bir ders var da onda eğitim görmüyoruz. Sadece bize şeyler atıldı. Ders notları atıldı. Ee, şimdi gelecek olursak derslerin içeriklerine. Matematik alanında konuşuyorum. Yoksa fizik, edebiyat vesaire zorunlu. Matematik alanında analiz bir, daha çok fonksiyonlarla ilgilendiğimiz alan. Yani nasıl anlatabilirsin ki bunu? Kalkülüs kitabından işliyoruz Silverman'in. Soyut matematik bir, kümeler ve onlar üzerindeki işlemler, onların üstündeki işlemler yani bağıntılardır. E, kısmi sıralı kümeler, tam sıralı kümeler, bu aralar onu işliyoruz. Onlar üzerindeki incelemeleri yaptığımız ders. Analitik geometri bir. Onu demiş miydim ben ya? Demediysem de analitik geometri bir var bir de matematik bölümünde birinci, birinci sınıfta zorunlu olarak. Bunların hepsine biri dedim değil mi? İki olacak çünkü ikinci <laughs> dönemdeyiz. Orada hata yaptım. Analitik geometri ikide de işte analitik geometride veya iki boyut ve üç boyutta işte vektörler, yüzeyler, yani mesela x kare eksi altı x y artı üç y kare eksi beş düzlemde ne belirtir? Atıyorum. Bunun gibi sorulara cevap arıyoruz. Yani genel olarak şu an böyle. Güzel. Ben burada ekran paylaşımı yapabiliyor muydum? Hiç hatırlamıyorum da. Belki bir şeyler gösterebilirim çünkü az sonra. Bu ne? Tüh. Bozduk ya. <laughs> Arka taraf yeşil oldu valla.
İyi akşamlar Eren. Neyse. Arka tarafı bozdum. Kusuruma bakmayın. Çok da kötü yaptık ya. Bunu Hı. Bunu yok edemiyor muyuz ya? Tüh. Neyse artık. Bilmediğimiz şeyleri kurcuklamayacağız çok fazla. Bu da oradan bir ders yani. Ee, bizim şimdi analiz birde ve soy-, şimdi şöyle diyeyim. Soyut matematik birde bölümün birçok kişisi, birçok öğrencisi zorlanıyor. Yani kalan kişi sayısı da çok fazla. Soyut matematik birde. Nedeni ne? Nedenini ben de bilmiyorum. <laughs> Nasıl yorum yaparım onu da bilmiyorum. Mesela derslerde fonksiyonlarda atıyorum neleri ispatlıyoruz? Ee, atıyorum nasıl bir şey olsun? F'nin tersinin, F'nin tersinin fonksiyon olması için gerekli olan özellikler falan. Ondan sonra fog x eşittir gof x. O da eşittir birim fonksiyon x üzerindeki. Küme x buradaki. Bunları filan mesela kanıtlıyoruz derslerde. Öyle çok ağır örnekler olduğu zamanlar oluyor mu? Hani bazen olabiliyor. Ama onun dışında çok ağır örnekler yok. Analiz, ana, yani analiz bire geçecek olursak, analiz birde yine bir kalkülüs kitabından işliyoruz. O yüzden e, bilmiyorum hiç kalkülüs kitabı okudunuz mu? Ama açıp okuduğunuz zaman başından mesela biraz bakın. İlk on sayfayı atlayın, bir, bir sayfa bakın. Göz gezdirin. Sonra bir yirmi sayfa atlayın. Bir sayfa iki sayfa bakın. Öyle öyle gidin biraz. Zaten ilk yedi üniteyi falan bildiğinizi göreceksiniz. Yani herhalde öyle ya lise için. Ee, lisede rol teoremi vesaire gösteriliyor muydu? Ara değer teoremi, ortalama değer teoremi. Sanki ben gördüm diye hatırlıyorum ama hani benim takip ettiğim kaynaklarda da görmüş olabilirim onu. Heh, şükür. <laughs> Ayarladım. Genel olarak işte kalkülüs kitabından işlediğimiz için o da anlaması kolay şeylerden ibaret şu an için, birinci sınıf için. İkinci sınıfta zaten analiz üç, analiz dört diye gidiyor. Analiz üç e, birden çok değişkenli fonksiyonlarda türev, integral, limiti vesaire hesapladığımız ders olması lazım. Analiz dört ise biraz daha topolojiye giriş için yapılan ders olması lazım. Kapalı kümeler, açık kümeler falan filan. E, bildiğim kadarıyla öyle yani. Bizim Hacettepe matematik için.
Şimdi analitik geometri var bir de. Analitik geometride de yine hocanın bir ta- benim girdiğim hoca Mesut Hoca. Mesut Hoca'nın kendi kitabından işliyoruz. Kendisi bir kitap yazıyor. Orada da yani yine her şey aslında oturduğun zaman oturduğun zaman anlayabileceğin şeyler. Yani masanın başına otursan, o kanıtları takip etsen, bazı kanıtlar ama tersten yazılmış. Yani tersten dediğim, mesela bir kanıtta kullanman gereken şeyi en son buluyorsun ya, B eşittir eksi C bölü iki A olmalı vesaire falan diyorsun. Ama bunu başlangıçta verebiliyor bazen bize. Yani şöyle diyor. A eşit değildir sıfır olduğunuzu bildiğim, bildiğimizden B eşittir eksi C bölü iki A mı demiştim? Eksi C bölü iki A olsun diye falan başlayabiliyoruz bazen. Yani çok anlatamadım. Ama elimde örnek olsa onu verebilirdim belki ama aklımda bir örnek yok şu an. Yani diyeceğim o ki bizim şu an gördüğümüz dersler çok temel dersler ki ben bu dersler dışında matematiksel yazma becerileri, sayılar teorisi, geçen dönemde elementer sayılar teorisi dersine girdim. Elementer sayılar teorisi e, cebirsel olarak uğraştık biraz daha. Yani cebir yapılarına girmedik de e, bölünebilirlik, işte Fermat'ın teoremi, Fermat'ın teoremi, Euler'ın teoremi, Wilson teoremi vesaire. Onun gibi şeylerle uğraştık. Baktığın zaman onlar da anlayabileceğin şeyler. Hatta şu an sayılar teorisine ilgisi olan biri varsa izleyenlerden belki bunları biliyordur. Hatta anlamıştır. Biliyordur da, biliyordurdan kastım oydu. Ee, yani derslerimiz şu an temel düzen matematiksel yazma becerin, becerileri dersinde LaTeX eğitimi, yani bir makaleyi açıp okuduğunuz zaman farklı bir dilde yazıldığını hissediyorsunuz ya, çünkü orada kimi yerlere eğik oluyor, farklı fontlarda oluyor, sayfa düzeni bambaşka oluyor. Ee, kimi zaman anekdot düşmen gerekiyor vesaire. Onun için işte Overleaf veya genel ismi, dilinin adını söyleyeyim, LaTeX, LaTeX. E, LaTeX üzerine çalışıyoruz. Yani LaTeX nedir, nasıl yazılır, matematiksel ifadelerin yazılışı vesaire. Orada onu öğreniyoruz. Onun dışında bir de şu an e, o, o derste çok geriyim. Bir de geç başladım o derse. Graf teori, bunu matematik bölümünden değil, bilgisayar bölümünden alıyorum. Bu ders biraz daha yüksek lisans dersiyim. Bu ders zaten yüksek lisans dersiymiş de. Ama onu da gördüğüm kadarıyla şu an anlaması yine zor değil. Yani bir yüksek lisans dersinin bile, bu ders İngilizce bu arada dili, anlaması zor değil. Ama dili İngilizce olunca dersin Yani mesela benim İngilizcem <laughs> öyle ahım şahım, hatta güzel bile değildir. O yüzden o dersi anlamakta biraz zorlanıyorum. O yüzden notlarını mesela yazmakta da geciktim. Yani çünkü sana egz- egzersiz bırakıyor adam. Sen onu yazıyorsun, tamam. Ama kombinatorik ispat diyor. Yani kümelerle, saymayla vesaire ismi, ispat diyor sana. Öyle bir kanıt yap diyor. Onu yazıyorsun ama bir de onu İngilizceye çevirmesi var. O İngilizceye çevrilirken bazen sıkıntı çıkabiliyor. Bir de çok böyle İngilizceye çevirirken halk ağzı kullanmaman daha iyi oluyor. Halk ağzı yerine daha matematiksel şekilde işte K elements, K subsets vesaire onları kullanmak daha doğru olacağı için ben o şekilde yazıyorum. Ondan geç kalıyorum mesela. Mesela. Ee, dersler hafif Hacettepe Matematik'te, tamam. Yani gördüğümüz kadarıyla. E, bu elementer sayılar teorisi üçüncü sınıf dersi seçmeli ders. Sayılar teorisi dördüncü sınıf dersi. O da seçmeli ders. Matematiksel yazma becerileri, becerileri yine dördüncü sınıf dersi. O da seçmeli ders. Bakalım. Daha yeni başladık zaten. Şimdi gelelim e, Türkçe, İngilizce, matematik. Ee, eğer matematiğe biraz ilginiz varsa, biraz açıp okuduysanız bir şeyler veya YouTube'da bir şeyler arattıysanız, işte matem İngilizce bir şekilde arattıysanız diyeyim, veya daha yüksek şeyler, Türkçesiyle İngilizcesinin benzer olduğu şeyler arattıysanız, YouTube'da veya farklı bir internet platformlarında genelde hep yabancı kaynakları ve özellikle İngilizce dilini kullanan kaynakları görmeniz normaldir. Çünkü biliyorsunuz İngilizce şu an dünyanın en yaygın konuşma dillerinden biri. Ee, yani he, hele bazı konular var bu arada. Bazı konularda Türkçe kaynak bile bulamıyorsunuz. Direkt İngilizce. Bizim şimdi Hacettepe Kütüphanesi var. Matematik bölümü için konuşayım. Diğer bölümleri çok sık ziyaret etmedim. Matematik bölümünde kitapların çoğu mesela İngilizce. Birkaç Almanca kitap olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani Fransızca kitap var mıydı emin değilim. Ee, o kitapları mesela, o kitaplarda bu arada güzel kitaplar da var içinde gerçekten. Eski kitaplar da var. O kitaplardaki bilgiyi almak için bu İngilizceyi mesela kesinlikle öğrenmek lazım. Çünkü o kitapları Türkçe'ye çevirmek bir hayli külfet olacaktır bir insan için.
Ama onun yerine İ- İngilizceyi öğrenirsek güzelce o bizim için çok daha faydalı olacaktır. Zaten bir matematik, hani çoğu konu için demeyeyim, bazı konular için matematikte İngilizceniz çok üst düzey olmasa bile biraz kelime, anahtar kelimelerin İngilizceleriyle o konunun bir kısmını yapabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Hepsini demeyeyim ama çok önemli kısımlarını yapabileceğiniz yerler vardır illa. O yüzden bu da size yardımcı olacaktır yine. Eğer İngilizce ve matematiği aynı anda yürüteceksiniz, öğren- öğreneceksiniz. Hatta matematiği anlayacaksınız diyelim. <coughs> Bunun için işte e, yabancı dil çok önemli. Yabancı dil aynı zamanda ne için önemli? Yurt dışına gitmek için. Biliyorsunuz Erasmus gibi, e, Simpa gibi programlar var. Simpa da yurt dışına öğrenci gönderiyor olması lazım. Ondan emin değilim. Simpa ama araştırın. C I M P A diye yazılıyor. Bu programlar için İngilizce kesinlikle zaten bir kere olmazsa olmazları üniversitelerin. Bir de onun dışında mesela Alman bir üniversitesine gidecekseniz, benim şimdi birkaç arkadaşlarım vesaire var, arkadaşım var diyeyim. Almanya'ya gidecek. Almanya'da bir üniversiteye matematik için, matematik bölümünden yine. Mesela o şu an bir yandan da Almanca öğreniyor. İngilizcesi zaten güzel, bayağı İngilizce kitapları vesaire de okuyor. Bunun için bir kere şart. Hacettepe'de bir de bu Hacettepe'ye gelecek olursanız eğer, diğer üniversitede, üniversitelerdeki durumları çok bilmiyorum. Mesela bir koskoca fen fakültesinden bir iki öğrenci Erasmus'la gidiyor yurt dışına. Ee, o anlaşmalı olduğumuz üniversitelerde, üniversitelerde genellikle İtalyan ve Alman üniversiteleri. Ee, gerçekten bu arada oradaki eğitimlerin daha zor olduğunu söylüyorlar. Mesela <laughs> bir şeyi anlatayım. Hocamız bize anlatırdı. Bundan bir sene, birkaç sene önce, e, tarihi tam bilmiyorum. E, Barcelona'ya bizim bir öğrenci gitmiş. Hani gitmeden önce de hoca demiş, git şu hocadan topoloji dersini filan al demiş. Orada yabancı dilden sen anlamazsın şimdi demiş. <laughs> Topolojiyi anlamazsın demiş. Git hocan sana yardım etsin. Burada biraz hallet demiş.
E, çocuk gitmemiş. Ondan sonra gitmiş Barcelona'da derslere girmiş. on üç ders mi on dört ders mi ne varmış? Sadece birinden geçmiş. O da matematik değilmiş zaten, ana konusu bilgisayar üzerine bir konuymuş. Ondan sonra <laughs> Barcelona Üniversitesi, Barcelona'daki o üniversite kapılarını kapatmış olması lazım Hacettepe'ye, Hacettepe Matematiğe. <laughs> Böyle de bir anı mesela. Mesela o çocuğun şimdi dil problemi mi vardı yoksa matematik problemi mi emin değilim. Aynı zamanda Erasmus'ta hem sizin matematik, e, matematik bölümü için bu böyle, yani diğer bölümleri bilmedi, bilmiyorum, yalan olmasın. Hem sizin o I E L T S puanlarınız sıralanıyor. Hem de bölüm, bölüm ortalamanız, bölüm puanınız sıralanıyor. O A G N O muydu? A G O muydu? Öyle ortalamanın bir kısaltımı var ya, o sıralanıyor. Ona göre sizin puanınız en tepedeyseniz siz mesela Erasmus'a başvurabiliyorsunuz. Onun gibi. En tepede olanlar gidebiliyor yani. Hem bölüm ortalamanız yüksek olacak hem de I E L T S yabancı dil sınavı ortalamanız yüksek olacak. Eğer öyleyse, yani bu I E L T S'ydi değil mi sınavın adı? Yılda iki kere mi ne düzenlenen? Aynen. Yılda iki kere düzenleniyor olması lazım. Oradan bir skor alıyorsunuz işte öyle. Yoksa yabancı dil düşükse gidemezsiniz. Hani matematiğiniz çok yüksek olsa bile Erasmus programı buna izin vermiyor yani. Matematiğiniz ne kadar yüksek olursa olsun ortalamanın bir sınırı var sonuçta. Ama İngilizceniz düşükse mesela gidemezsiniz yine Erasmus'la. Güzel. Yani buradan çıkartacağımız sonuçlar şu artık. Yabancı dil olmazsa olmazlardan biri. Çünkü bilginin kaynağı orada. Bilginin direkt kaynağından erişmek çok daha iyi olacaktır ve doğru olacaktır. Ee, yabancı dil dediğim bu arada sadece İngilizce değil. Almanca'ya merak duyarsanız Almanca öğrenin. Yani mesela ben bir aralar Latince'ye merak, merak duymuştum. Hani biraz başladım. Ondan sonra kaldı. Tekrar geri dönmek isterim yine. Ee, mesela Latince'ye, ha, yani Latince şu an günümüzde çok bir yerde kullanılmıyor biliyorsunuz. Ama Latince'ye me-, merak duyarsanız gidin Latince öğrenebilirsiniz boş vakitlerinizde. Yani bir de vaktimiz yok gibi. Bu şeyleri çok duyuyoruz sağımızda, solumuzda, dost çevremizde. İşte vakit yok, ne zaman çalışalım ki İngilizce vesaire. Aslında vakit çok rahat var. Biz kendimizi kandırıyoruz biraz da. <laughs> O da sağlık olsun yani. Günde öyle o kadar çok boş vakit harcıyorsun ki aslında baktığın zaman. Onları değerlendirmek için yapabil-, yapılabilecek bir aktivite bu da.
Ee, şimdi yurt dışında yüksek lisans için yabancı dil diye bir not almışım kendime. Onun ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Hmm. Yabancı dili kendimiz öğrenmek zorundayız. Evet, şimdi Ervin'in e, sorusunu biraz daha hatırladım. E, yabancı dili kendimiz de öğrenmek zorun, kendimiz öğrenmek zorun- zorundayız eğer bölüm Türkçe ise. Tabii zorunluluk diye bir şey yok da aslında. Orada demek istediğimi anladınız. Ya da mesela Hacettepe için konuşayım. Yabancı muafiyet sınavına girip dönem başında oradan Türkçe, tövbe Türkçe diyorum, İngilizce muafiyetini geçip isterseniz İngilizce hazırlık okuyabilirsiniz. Veya mesela hocalar izin verir mi bilmiyorum, bu hocadan hocaya değişir. Hocadan izin alıp siz resmi olmasa bile o dil dersine katılabilirsiniz. Bunu üst dönemlerdeki dersler için de yapabilirsiniz. Mesela ben öyle yapmıştım. O elementer sayılar teorisi, sayılar teorisi, teorisi, matematiksel yazma becerileri vesaire için öyle yapmıştım. Siz de yani öyle yapabilirsiniz. Ee, yüksek lisans farklı yerlerde yapabilirsiniz zaten, evet. Bu yüksek yüksek lisans hakkında çok bilgim yok ama sanırsam üniversitelere siz başvuruyorsunuz. O şekilde hoca, üniversitedeki hoca kabul ederse veya üniversite kabul ederse o şekilde katılıyor olmanız lazım. O şekilde biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Tabii bu koşullarda da yüksek lisans için kesinlikle yabancı dil vardır bence. O yüzden yani hep aynı yere çıkıyoruz aslında baktığınız zaman. Yabancı dil olmazsa olmaz. Yani neden olmazsa olmaz? Çünkü insanın gerçekten boyunu uzatan ve farklı bakış açılarını görmesini sağlayan bir şey bu yabancı dil. Benim sorum kalmadı onun dışında. İzleyenlerin soruları varsa şöyle bir iki dakika bekleyeyim diyorum. Bu Hacettepe matematik ve İngilizce matematik okumak üzere, üzerine sorularınız vesaire varsa onu yazarsanız cevaplayayım. Boş yere canlı yayın açmış olmayalım yani. İki tane yorum gelmiş. Şunu bir koklayayım. Oo, çok güzel kokuyor. Sonradan gelenler için söyleyeyim. Tütsü yakmıştım, onu kokladım. Tütsü meraklısı da bir insanımdır. Vallahi bu şey de çok kötü oldu ya. Keşke dışarıda çekseydim bu videoyu.
Herhalde soru yok o zaman. Umarım e, yeterince iyi anlatabilmişimdir. Türkçe kabiliyetim yetmiştir. Türkçem çok iyi değil. Kendimi anlatabildiysem ne mutlu bana. Umarım Ervin'in sorularına ve bu Türkçe matematik okumak konusundaki diğer insanların sorularına bir nebze olsa da cevap verebilmişimdir. Ee, bölümü Türkçe okusanız bile, yani bazı dersler İngilizce olur. Yine anlamanız kolay olur. Ama işte İngilizceyi siz anlamadığınız için sizin için bir külfet olabilir. O yüzden öyle, hatta ben Y K S'den çıktıktan sonra tercih yaparken de benim, benimle beraber sınava girenler ve benden yaşça üstün ve üniversite okuyanlar da bana şey diye sorun demişti, yani matematik bölümü Türkçe mi okunur diye, matematik Türkçe mi okunur diye. Ben dedim niye okunmasın yani, öyle bir zaruriyet mi var yani? Öyle bir şey yok. Bölümü Türkçe okumanız hatta bazı yerlerde sizin anlamanızı sağlıyor. Yani çünkü bir de ders esnasında mesela bir yeri kaçırdığınız zaman, e, öyle baka kalmak yerine Türkçe'de böyle bir sıkıntı olmuyor. Baka kalmak yerine, o dersi bomboş geçirmek yerine Türkçe'de o dersi anlıyorsunuz mesela. O yüzden nasıl anlıyorsanız, yani eğer İngilizceyi çok iyi anlamıyorsanız o zaman Türkçe matematik okumanızı tavsiye edebilirim şu anki deneyimimle. Ama ama İngilizceyi yani iyi anlıyorum. Orta sev-, orta seviye neyse artık o orta seviye. Hani konuşma cümlelerini vesaire anlıyorum genel olarak diyorsanız o zaman matematik okuyacaksanız İngilizce matematik okumanız sizin lehinize olur. Çünkü o kavramları siz gördüğünüz kavramları, yani Türkçe'de gördüğünüz kavramları, matematik kavramlarını İngilizce göreceksiniz çoğunlukla. O yüzden size de önceden bir alışma olur. Hem de hocalar da yabancı kaynakları kullandığı için, yani genellikle yabancı, yani Türkçe kaynak kullanmazlar. Hep yabancı kaynak kullanırlar. O kaynaklardan da daha hızlı haberdar olursunuz. Sizin için daha yararlı olur. Diyecek olduklarım bu kadardı. Yani matematik. Matematiği anladığınız gibi okumalısınız. Benim görüşüm bu. Umarım görüşlerimi aktarabilmişimdir. Umarım kendimi anlatabilmişimdir.
İyi akşamlar, iyi çalışmalar. Şimdi de bir video çekeceğim. Onun için bir soru var. E, soru yazmadım da soru şu genel olarak. E, f fonksiyonu e, fonksiyon şeklinde demeyeyim. Ln x kare eşit midir? Ln iki x. Bunun üzerine bir video olacak. <laughs> Onu da merak ediyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Ln x kare eşittir ln iki, iki ln x üzerine de biraz düşünün. Eşit mi bunlar gerçekten diye. Yani çünkü Y K S öğrencileri çok hata yapıyor. Ondan çekeceğim bunu. Yani normal matematik şeylerinde de hata görüyorum. Merak etmeyin yani. O zaman iyi akşamlar, iyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Bay bay.